Belediye Meclisi'nin değerli üyeleri, Şubat ayı olağan meclis toplantısına hoş geldiniz. Meclisimize gelmeyen yoktur. Oturumu açıyorum, gündemi okuyoruz.
Meclis gündemi. Geçen oturuma ait tutanağın okunması, iki bin yirmi altı yılı maktu mesai ücretleri hakkında Zabıta Müdürlüğü yazısının görüşülmesi, kadro iptal ve kadro ihdası hakkında İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü yazısının görüşülmesi, görev ve çalışma yönetmeliği hakkında Spor İşleri Müdürlüğü yazısının görüşülmesi, kadro iptali ve kadro ihdası hakkında İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü yazısının görülmesi, görev ve çalışma yönetmeliği hakkında Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü yazısının görüşülmesi, bilirkişi seçimi hakkında Muhtarlık İşleri Müdürlüğü yazısının görüşülmesi.
Gündemi dinlediniz. Gündem maddelerinin görüşülmesine geçmeden önce gündemimizde bulunan bilirkişi seçilmesi hakkında altıncı maddenin talep edilen kişi sayılarının tamamlanmadığından daha sonra görüşmek üzere gündemden çıkarılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Gündem maddelerin görüşülmesine geçiyorum. Bir, geçen oturuma ait tutanağın okunması. Geçen oturuma ait tutanağın okunmuş gibi kabul edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. İki, iki bin yirmi altı yılı maktu mesai ücretleri hakkında Zabıta Müdürlüğü'nün yazısının görüşülmesi. Okuyalım yazıyı.
iki bin yirmi altı yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu gereğince belediye, belediyeler ile bunlara bağlı müstakil bütçeli kamu tüzel kişiliği haiz kuruluşlara göre görevlerinin niteliği gereği altı yüz elli yedi sayılı kanunda belirtilen çalışma süre ve saatlerine bağlı olmaksızın zabıta ve itfaiye hizmetlerinde fiilen çalışan personele belediye meclisi kararı ile tespit edilen tutar fazla çalışma ücreti olarak maktuen ödenir. Ankara, İstanbul ve İzmir Büyükşehir Belediyeleri dışındaki diğer büyükşehirlerin belediye sınırı içerisindekiler için dört bin kırk beş T L Türk parası, Türk lirasını geçemez hükmü verilmiştir. iki bin yirmi altı yılı için maktuen ödenecek aylık maktu fazla çalışma ücretlerinin yukarıda belirtilen madde hükmü göz önüne alınarak sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi altı otuz bir on iki iki bin yirmi altı ayları arasında geçerli olmak üzere belirlenmesi konusunda meclis kararı alınması hususunu arz ederim.
Yazıyı dinlediniz arkadaşlar. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, <clears throat> kabul etmeyenler kabul edilmiştir. üç. Kadro iptali ve kadro ihdası hakkında İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü yazısının görüşülmesi. Okuyalım yazıyı.
Belediye Başkanlığı'na on iki Eylül iki bin yirmi beş tarih ve otuz üç bin on beş sayılı resmi gazetede yayımlanan belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ve ilke standartlarına dair yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik hükmü gereğince belediyemiz Büyükşehir İlçe Belediyeleri norm kadro standartları C sekiz grubu cetveli içinde belirlenmiş olup ilgili yönetmelik değişikliğiyle istinaden belediyemiz norm kadro kütüğünde isim değişikliği yapılan Genel İdare Hizmetleri Sınıfı birinci dereceli Afet İşleri Müdürlüğü, Genel İdare Hizmetleri Sınıfı üçüncü dereceli Kültür ve Sosyal İşler Müdürü ve Genel İdare Hizmetleri Sınıfı üçüncü dereceli Spor İşleri Müdürü unvanlı kadrolarının ve müdürlüklerinin iptali için hazırlanan ekli iki sayılı boş kadro değişikliği cetvelinin tasdiki ile belediyemiz norm kadrosuna eklenen Genel İdare Hizmetleri Sınıfı birinci dereceli Gelirler Müdürü ile isim değişikliği yapılan Genel İdare Hizmetleri Sınıfı birinci dereceli Afet İşleri ve Lüks Yönetim Müdürlüğü, Genel İdare Sınıfı üçüncü dereceli Kültür, Sanat ve Sosyal İşler Müdürü ve Genel İdare Hizmetleri Sınıfı üçüncü dereceli Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürü unvanlı kadrolarının ve müdürlüklerinin ihdası için hazırlanan ekli bir sayılı kadro ihdas cetvelinin tasdiki için beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinin ikinci fıkrası ve kırk dokuzuncu maddenin birinci fıkrası gereği belediye meclisinde görüşülerek gerekli kararların alınması hususunu olurlarınıza arz ederim.
Yazıyı dinlediniz arkadaşlar. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. dört. Görev ve Çalışma Yönetmeliği hakkında Spor İşleri Müdürlüğü'nün yazısının görüşülmesi. Okuyalım yazıyı.
Başkanlık makamına. İlgi on iki sıfır dokuz iki bin yirmi beş tarih ve otuz üç bin on beş sayılı yayınlanan belediye ve bağlı kuruluşların ile mahalli idare birlikleri norm kadro, ilke ve standartlarına dair yönetmelikte değişiklik yapılmasına ilişkin yönetmelik. on iki sıfır dokuz iki bin yirmi beş tarih ve otuz üç bin on beş sayılı resmi gazetede yayınlanan belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro, ilke ve standartlarına dair yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik hükmü gereği belediyemiz Büyükşehir ilçe belediyeleri norm kadro standartları C sekiz grubu cetveli içinde belirlenmiş olup ilgili yönetmelik değişikliğine istinaden belediyemiz norm kadro kütüğünde bulunan Spor İşleri Müdürlüğü'nün ismi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü olarak değiştirilmiş olup ekte tarafınıza sunulan Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü'ne ait görev ve çalışma yönetmeliğini belediye meclisimizce görüşülerek karara bağlaması hususunda olurlarınızı arz ederim. Emrah Dikmen.
Yazıyı dinlediniz arkadaşlar. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Kabul etmeyenler kabul edilmiştir. beş. Görev ve Çalışma Yönetmeliği hakkında Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü yazısının görüşülmesi. Okuyalım yazıyı.
Başkanlık makamına on iki Eylül iki bin yirmi beş tarih ve otuz üç bin on beş sayılı resmi gazetede yayınlanan belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik hükmü gereği belediyemiz Büyükşehir ilçe belediyeleri norm kadro standartları C sekiz grubu cetveli içinde belirlenmiş olup ilgili yönetmelik değişikliğine istinaden belediyemiz norm kadro kütüğünde bulunan Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün ismi Kültür, Sanat ve Sosyal İşler Müdürlüğü olarak değiştirilmiş olup ekte tarafınıza sunulan Kültür, Sanat ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne ait görev ve çalışma yönetmeliğinin belediye meclisince görüşülerek kararlara bağlanması hususunda olurlarınıza arz ederim. Serdar Sarıdaş, Kültür ve Sosyal İşler Müdür Vekili.
Yazıyı dinlediniz arkadaşlar. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Ee, söz almak isteyen var mı? Gündemimizde görüşmek, görüşülecek başka konu kalmamıştır. üç Mart Salı günü saat on altıda toplanmak üzere oturumu kapatırken hepinize saygı.